Evet, merhabalar. Renault Megane cephesinde fiyat listelerinde her gün farklı enteresanlıklar yaşıyoruz. Yakın zamanda özellikle manuel şanzımanın listeden kalktığını görmüştük. Bu sefer Joy paketli otomatik şanzımanlar kalkarken arka planda görüntümüzde de özellikle bu koyu lacivert rengiyle oldukça şık Megane manuel vitesli Joy paketi geri geldi. Aynı zamanda geri gelirken indirimde karşımıza çıkmış oldu. Joy 1.3 TC 140 beygir 551 binlik fiyat etiketiyle karşımızdaki en son listede olduğu fiyat 564 bin liraydı. Burada yine güzel bir indirimle karşımıza çıkmış oldu. Tabii ki ÖTV matrah ile beraber de düşük ÖTV matrahında olmasıyla kardeşlerinden ayrışan bir model ki günümüzün fiyatlarını düşündüğümüzde C segmenti bir sedan için bu fiyat gerçekten kelepir. 1.3 TC 140 beygir güçlü motoru ve C segmenti özelliklerini başlangıç seviyesinde sunsa Megane oldukça şık bir seçenek. Hele ki buradaki gibi opsiyonla beraber Tesla ekranında aldığınızda içi oldukça şık hale geliyor Joy paketli bir Megane. Evet, 551 bin liralık fiyat etiketiyle sizce Megane bu piyasada nasıl bir fiyatlanmaya sahip oldu? Bakalım önümüzdeki günler Renault fiyat listelerinde ne gariplikler getirmeye devam edecek. 14 bin liralık son listesinden indirimle böylelikle manuel şanzıman listelere geri dönmüş oldu. Üretimin Karsan tarafına kaymasıyla mı bu fiyatlanmalar böyle değişiyor? Yakın zamanda bu detayları anlarız diye düşünüyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.